Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Size bugün bir mor ayarı salacağım. Kullanırsınız anasını siktim evlatları. Şimdi hemen ayara geçelim. Pitch shift'i eksi 23 alıyorsun. Shift'i 00 alıyorsun. Bunu 0 alıyorsun. Treble'yi off fullüyorsun asalak orospu çocuğu. Tamam mı? Bunları açarsan anneni sikerim senin. Tamam mı? Buraya geliyorsun. Asalak orospu çocuğu. İlk önce Fresh'e geliyorsun. Load'a geliyorsun, Programs'a geliyorsun, asalak orospu çocuğu, sonra Distort'e geliyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Klasik Compressor atıyorsun. A, USA, USA A yapıyorsun, anasını siktimin evladı. Tube Driver'e yapıyorsun, anasını siktimin çocuğu. Şimdi kalkıp bir de Litecore'u indiremeyenlere hemen vereceğim Litecore'u. Litecore'da burada bunu yazıyorsun. Tabii ki de bak. Like dosya K litecord yazıyorsun. Anasını siktimin evladı. En üsttekini indiriyorsun. Açıyorsun, yüklüyorsun işte salak orospu çocuğu. Sonra ilk önce sonra Fresh'i indiriyorsun salak orospu çocuğu. Sonra this atıyorsun. 3'e geliyorsun, tamam mı? Buradan orospu çocuğu bekle. Gelmedi o. D'ye geliyorsun asalak orospu çocuğu. Bunu da indiriyorsun. Sonra benim kullanmadığım size ama yani size önerdiğim bir fixleri de vereceğim hemen. Orospu çocuklar götünüze sokarsınız. Bunu da indireceksin asalak orospu çocuğu, tamam mı? Sonra kalkıp buradan çıkıyorsun. Ben sana bu siteyi salarım tabii ki de. Sonra bakalım ayarımıza bakalım. Sadece bunları ekleyeceksin anasını siktimin evladı. He, şimdi kendim kalkıp da fresh ayarı yapıp da erkeklik yapıp da şey etme. Ben sana bunun linkini salacağım anasını siktimin çocuğu. Sonra geliyoruz bakalım ayarı nasıl olmuş. Bu kadar da video. Anasının amını siktimin evlatları. Eğer ayar yapamayan olursa kalksın buradan ya Villa kardeşime ulaşsın. Buradan Villa kardeşim ismi de bu. Ya da bana ulaşsın anasını siktimin evladı. Serseri Savaşçı 90 dayı 95 18 anasını siktimin evlatları. Bu kadar da video. Poligon her daim siker. Ananızın amına for veriyorum. Siktirin gidin.